Artık sevgililerin hangi aktiviteleri yaptıklarını biliyorum.
Gülce?
Merhaba. Şaşkın mısın sen?
Yani evet, aramana şaşırdım, beklemiyordum. Yani sen telefonlarımı açmayınca hani ben... Benimle konuşmak istemiyorsun. Kalbin kırıldı sandım da.
Kalp yumuşak dokulu bir organdır. Kırılamaz. Vücudumuzda sadece kemiklerimiz kırılabilir.
Niye açmadın o zaman telefonumu?
İyi sevgili olmanın 10 altın kuralı. Madde 5. Her aradığında cevap verme. Mesafe koy. Yarın birlikte sahilde yürüyüş yapalım mı?
Ya ben yarın hani sinemaya gitmek için arkadaşlarımla plan yapmıştım. Sen de gelebilirsin istersen, sen de gel. Ama hani gelmek istemezsen tabii o ayrı.
Olur. Gidebiliriz.
İyi, süper, tamam. O zaman yarın saat için ben sana yazarım, konuşuruz yine. Hadi öpüyorum seni, bay bay.
Görüşürüz.
Gülce, hadi ablacığım geç kalıyoruz. Kulübe giderken neden en sevdiğin salopetini giydin?
Evet giydim. Çünkü ben bugün kulübe gitmiyorum. Alican'ın arkadaşlarıyla güzel vakit geçireceğim.
Yok ablacığım, ben bugün Özgürlerin yanına gideceğim. Gülce, sen bugün kulübe gideceksin diye ben de arkadaşlarımla plan yaptım. Şimdi sen her şeyi değiştirince benim planlarım da bozuluyor.
Ben Alican'ın yanına gideceğim.
Başka gün gitsen olmaz mı ablacığım?
Hayır olmaz. Ben bugün gideceğim Alican'ın yanına. Onun yanına bugün gitmem lazım. Arkadaşlarıyla birlikte çok güzel vakit geçireceğiz.
Kızlar nereye gidiyorsunuz?
Ben Alican'ın yanına gidiyorum.
Ama Boncuğum bugün evde otursan, birazcık dinlensen biz seninle vakit geçiririz.
Hayır olmaz. Ben Alican'ın yanına gideceğim. Onun arkadaşlarıyla güzel vakit geçireceğiz. Bugün gitmem lazım. Şimdi gideceğim. Çünkü sevgililer böyle yapar.
O nereden çıktı şimdi Gülce?
Eğer Alican'ın yanına bugün gidemezsem adımlarımı tamamlayamam. Bugün gideceğim.
Ne adımları ne diyorsun anlamıyorum Boncuğum.
Ben Alican'ın yanına bugün gideceğim. Arkadaşlarıyla güzel vakit geçireceğiz.
Tamam anladık. Alican'a gitmek istiyorsun. Tamam. Babanız nerede?
Bilmiyorum anne.
Benim Alican'ın yanına gitmem lazım. Eğer gitmezsem Alican bir daha benimle konuşmaz.
Bak ablacığım bugün annemle vakit geçir tamam mı? Ben seni
Hayır olmaz. Ben bugün gideceğim Alican'ın yanına. Şimdi gideceğim.
Tamam. Tamam ben götürürüm seni Alican'a.
Hayır istemiyorum. Gece beni götürecek. Geceyle gideceğim Alican'ın yanına.
Gülce.
Gece gelecek, sen değil.
Tamam gece götürür seni Alican'a.
Ama anne ya.
E ama annesi mi var ne yapayım ben tutturdu. Ne yapayım yani? Sen alıyorsun kardeşini Alican'a bırakıyorsun. Bak yalnız siz de telefonlarınızı açık tutuyorsunuz. Her dakika arayacağım telefonlarınıza cevap verin tamam mı?
İyi hadi yürü gidelim. Gülce ya. Özgür ben iptalim. Gülce yanımda gelemiyorum. Yürü hadi.